Saçlarını mı tarıyorsun sen? Hı? Ver bakayım ben tarayayım. Sen saçlarını kuleden sarkıtan Prenses Rapunzel'in hikayesini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Anlatayım mı?
Hı hı.
Gel. Yat bakalım. Çok uzak ülkelerden birinde Rapunzel isminde bir prenses yaşıyormuş. Bu prenses çok büyük bir sarayda oturuyormuş. Bu sarayın da upuzun bir kulesi varmış. Bu kulenin bir tane anahtarı varmış. Bu anahtar da kralın gizli odasında dururmuş. Bir gün Rapunzel